Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla sel felaketinden etkilenen Pakistan'a gitti. Bakan Soylu ve Kurum, Başbakan Şahbaz Şerif Başkanlığında sel afeti sonrası koordinasyon değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi. Sel felaketine maruz kalan Pakistanlı vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini ileten Bakan Kurum, Pakistan'ın zor zamanlarında Türkiye'nin yanında olduğunu ve olmaya da devam edeceğini vurguladı.
Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla İçişleri Bakanlığımız, AFAD'ımız, Büyükelçiliğimizle gerekli koordinasyonu ilgili birimlerle yapmak suretiyle Sayın Bakanımızın da ifade ettiği yardımları Türk halkı olarak gönderme gayreti içerisinde olduk. Bugün de İçişleri Bakanımız burada AFAD'ımız, TOKİ'miz, Kızılay'ımız, Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz, İller Bankamızla birlikte Türkiye'de yapmış olduğumuz gibi her afet sonrasında nasıl bir aksiyon alıyorsak dost ve kardeş Pakistan halkı için, devleti için de aynı anlayışla buradayız. Bugün Pakistan için tüm seksen dört milyon kardeşinizin kalbi Pakistan için atmaktadır. Biliyoruz ki bizim de zor zamanımızda Pakistan devleti, Pakistanlı kardeşlerimiz hep bizlerin, Türkiye'nin yanında olmuştur. Olmaya da devam edecektir. Daha önce Pakistan'da yaşanan hem iki bin beş hem de iki bin on yıllarında depremlerde birçok vatandaşımız, Pakistanlı kardeşimiz hayatını kaybetmişti. O gün de kardeşleriniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerekli her türlü yardımı, desteği yapmıştı ve bu çerçevede dört bin sekiz yüz yetmiş iki konut, okullar, camiler, sosyal donatılarını TOKİ Başkanlığımız eliyle inşa etmiştik.
Bakan Kurum, Pakistan devletinin ve halkının ihtiyaçları neyse bu ihtiyaçları karşılama noktasında seferberlik ruhuyla hareket etmektir ifadesini kullandı.
Pakistanlı kardeşlerimizin bundan sonraki yaşamlarında ihtiyaç duyduğu tüm alanlara ilişkin Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi Cumhurbaşkanımızın talimatı, Sayın Başbakanımızın Pakistan devletinin, halkının ihtiyaçları neyse bu ihtiyaçları karşılama noktasında seferberlik ruhuyla hareket etmektir. Nasıl daha önce ülkemizde Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de bir beraber olduk ve afetlerde vatandaşlarımızın yarasını sardıysak, nasıl Pakistan'da, Arnavutluk'ta, Somali'de, Endonezya'da yine yaşanan afetlerde Türkiye olarak yardıma koştuysak, bugün de Pakistanlı kardeşlerimizin yanında olacağız.